Herkese merhaba. <laughs> Uzun zamandır ilk defa sanırım kendimi göstermediğim video ile sizlerleyim. Bu videoyu bir an önce yayınlamak istediğim için hızlanması açısından böyle bir yöntem tercih ettim. Çünkü konu aslında uzun. Şimdi bu parmağımı hiç görmezden gelin. Çünkü bunu uçakta ayak desteğini katlamaya çalışırken ayaklarımla beceremedim. Elimle yapmaya çalıştım ve tırnağım bayağı derinden gitti. O yüzden de onu birazcık <laughs> kazıdım diyebilirim. Şimdi tırnaklarım uzun zamandır bakımsız, yani döndüğümden beri kötü bakıyorum onlara ki bol bol şeytan tırnağı çıksın, işte tırnaklarım kötü vaziyete gelsin ki ben de burada size onları nasıl düzeltebileceğinizi göstereyim diye. Konumuz manikür. Manikürü tam anlamıyla çok çok uzun ve büyük, geniş bir mevzu. O yüzden de daha özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle manikür yaparken tırnak etimizi itiyoruz biliyorsunuz. Ölü deriyi itiyoruz. Aynı zamanda tırnaklarımızı kesip şekillendiriyoruz. Peki ölü deri ne işe yarıyor? Normalde ölü deri tırnağın bu tabakasını, yani tırnak kökünü bakterilerden, işte mikroorganizmalardan koruyor. Tabii biz ne yapıyoruz? Manyağız, diyoruz ki mikrop kapsın. <laughs> O yüzden bunları itip açıyoruz. Aslında gerçekten de normalde doğal olmayan bir yöntem. Sakıncalı. Bu yüzden de dikkatli yapılması gerekiyor. Birçok insan bu etin nerede ayrılıp nerede bittiğini anlayamayabiliyor. Tırnaklarımızın da burada olmasının amacı parmaklarımızda çok fazla sayıda sinir ucu olduğu için onları, yani dolayısıyla çok hassaslar. O yüzden de onları korumak için ve bir takım şeyleri tutabilmemiz için yapılmış ve de yemek için <laughs> yapılmış bir şey. Tabii ki yemeyin siz. Bu temel bilgileri anlattıktan sonra size nasıl manikür yapmanız gerektiğinden hemen bahsedeceğim. Şimdi öncelikle tırnaklarınızı kesmekle başlamanız gerekiyor. Hemen şurada gördüğünüz aletlerle devam edelim. Mesela bunlar tırnak makası. Bu bir et pensi. Fakat ben, yani bunun büyükleri var. Bunlar tırnak pensi oluyor ve tırnağı kesmek için kullanıyor. Aynı bu şekilde et pensi gibi bu şekilde tırnağı tek bir harekette kesebiliyorsunuz. Fakat ben bu konuda biraz klasikçiyim. O yüzden de tırnak makası kullanıyorum. Size önerim, eğer dışarıda manikür yaptırıyorsanız mutlaka ve mutlaka kendi aletlerinizi götürmenizi öneririm. Çok çok güvendiğiniz bir yer olabilir. Ancak tabii ki o zaman onlara güveniyorsanız bunu yapmayabilirsiniz. Fakat tırnaktan kapılan, yani kanamadan dolayı kapılan ciddi hastalıklar var ve bunlar ölümcül olabilir. O yüzden de çok ciddi, çok ciddi özen gösterilmesi gereken, steril edilmesi gereken aletler bunlar. Kendinize bir tane et pensi, işte eğer manikür makası kullanıyorsa bundan, törpü vesaire bunları yanınıza götürmenizi öneririm.
Şimdi öncelikle tırnakları kesmekle başlıyoruz. Tırnaklarınızı suda yumuşatmadan önce kesmeniz gerekiyor. Çünkü suda yumuşattığınız zaman tırnaklarınız çok daha yumuşadığı için çok kolay bir şekilde yamulup kırılabilir, bükülebilir. Dolayısıyla da istemediğiniz yerlerden gerçekten kırılabilir ve ayrılabilir. O yüzden de mutlaka tırnaklarınız kuruyken kesmeniz gerekiyor. Tırnakları tek bir harekette kesmeyi genelde önerirler ama ben küçük tırnak makası kullanmayı çok seviyorum ve bu şekilde düz bir şekilde kesiyorum. Çok çok kökünden kesmemeniz, çünkü törpü yaparken zaten kısalacak bunlar. Sürekli olarak farklı tırnak çeşitleri moda olsa da normalde sivri, oval, yuvarlak ve kare olarak tırnak şekilleri dörde ayrılıyor. Tırnaklarınızı bu şekilde bu vermek istediğiniz şekillere göre törpüleyebilirsiniz. Ben normalde tırnak yatağımın, yani kendi burada tırnak çizgimin bittiği yerde görüyorum buradan. Tırnağımın serbest üst uç kısmı başladığı yerdeki yani yuvarlaklığı baz alarak genelde o şekilde oval bırakıyorum tırnaklarımı. Siz her ne şekil verecek olursanız olun mutlaka törpüyü tek bir yönde hareket ettirmeniz gerekiyor. Yani tırnağınızı 45 derecelik bir açıyla tutarak tek bir yönde her zaman kenardan ortaya doğru törpülemeniz gerekiyor. Çünkü şu hareketi yaptığınız zaman hem tırnağı katmanlarına ayırırsınız hem de aynı şekilde tırnağınızı istenmeyen bir yerden kırabilirsiniz. O yüzden de her zaman 45 derecelik bir açıyla kenardan ortaya doğru törpülenmeli. Bu kenarları genelde şu kenar tırnak kanallarına doğru olan, yan taraflarına doğru olan yerleri böyle ince esnek bir törpüyle törpülemenizi öneririm. Tırnak boyu kısaltmak için böyle kağıt törpüler çok daha pratik olabilir. Ama bunlar da tırnak kenarlarını inceltmek ve düzeltmek için iyiler. O yüzden de 45 derecelik açıyla tırnak kenarlarınızı bu şekilde törpüledikten sonra en son uç kısma geldiğinizde şöyle göstereyim hemen. Ucuna vereceğiniz şekile göre sivri vermek istiyorsanız yine bu şekilde tutarak yine ortaya doğru hareketlerle tırnağınıza şekil verebilirsiniz. Ama önce kenarlar, en son şekil vermek için uç kısımlar. Normalde bu şekilde yaptığım için çok daha kolay oluyor ama size göstermek için böyle yapıyorum. O yüzden de tabii benim için böyle tersime geliyor şu anda. En sonda oval bir şekilde ben bu tırnağımı bitirdim.
Tırnakların kolay kırılmasının başlıca nedenleri olabilir. Yani bir takım nedenleri var. İşte genelde genetik olabiliyor, tırnak yapısından kaynaklı olabiliyor ama asıl sebebi su. Yeterli su olmaması olabilir tırnaklarınızda ve kan dolaşımının iyi, yeterli kan gitmemesi olabilir. Özellikle işte deterjanlar, bulaşık deterjanları, çamaşır deterjanları, bir takım beyazlatıcı deterjanlar, dolayısıyla da çamaşır suları gibi. Bunlar tırnağın üzerindeki koruyucu tabakayı ve asetonlar, tırnağın üzerindeki koruyucu tabakayı ve yağları azalttığı için tırnağınızın kurumasına neden olabilir. Bunlar da tırnağın hızlıca kırılmasına neden olabilir. Biraz sıkıcı bir şey oluyor ama size her şeyi tam olarak vermek istiyorum. Bunlara bakım yapmak için de tırnaktaki yeterli suyu, tabii ki bol bol su içmeniz gerekiyor. Aynı zamanda tırnaklarınızı gece yatmadan önce yağlı bir tırnak bakım ürünüyle veya işte vazelin gibi ürünlerle iyice nemlendirmeniz ve koruyucu tabakayı yeniden üzerine koymanız gerekiyor. Şu an ekrana birazcık daha yaklaştım ve törpüyü tekrar gösteriyorum. 45 derecelik açıyla dışarıdan ortaya doğru. Önce kenarları yuvarlıyorsunuz. Oval, sivri ya da kare hiç fark etmez. Daha sonrasında ise en son hareketle ortayı, hep dışarıdan ortaya doğru. En sonda bu uçlarını bu şekilde düzeltebilirsiniz. Bir diğer alet parlatıcı. Bu parlatıcılar silgi gibiler, yani görünüşleri silgi gibi. Bunun daha büyük veya daha farklı versiyonları oluyor. Aslında eski parlatıcılar, yani eskiden kullanılanlar güderiydi. Bunlar da yine güderi dokusu verilmiş parlatıcılar. Amaçları işte tırnaklardaki bu renk değişimlerini düzeltmek, kan dolaşımını hızlandırmak, dolayısıyla da tırnağın beslenmesini sağlamak, aynı zamanda tırnağın daha parlak gözükmesini sağlamak. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Fakat benim gibi çok oje kullanıyorsanız ve tırnaklarınız sararıyorsa, yeteri kadar besleyemiyorsanız o yüzden yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi diğer aşama, bir tane işte vazelin gibi veya yumuşatıcı herhangi bir kreminizi, ben bu Dax'ın Mix Up sülfür kremini kullanacağım. Bu da bana İstanbul Üniversitesi Söyleşisi'nden hediye olarak verilmişti. Bir portakal çubuğu, manikürcülerde en çok gördüğünüz çubuklar. Bunlar yumuşak portakal ağacından yapıldığı için tırnağa en az zarar vererek itmeyi sağlayan aletler. Bunları birçok amaç için kullanabilirsiniz. Tırnak altını temizleme, işte krem sürme ve kütiküllerinizi, yani ölü derinizi itmek için kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ben alkolle temizleyeceğim. Çünkü şu an ne kadar hijyenik olduğunu bilmiyorum. Üstü açıktı. O yüzden de zaten tırnağıma bakteri girmesini engelleyen kısımları iteceğim için mikrop kapması istemiyorum. O yüzden de biraz alkol sıktım üzerine. Kolonya kullanabilirsiniz siz.
Kremden biraz aldım ve tırnak diplerime sürüyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Fakat ben suya sokmadan önce bunu yapıyorum. Bu tırnağımın daha hızlı bir şekilde yumuşamasını sağlıyor. Ve yağlı olduğu için birazcık da tabii ki aynı zamanda koruyor ve besliyor. Elimin rahatça girebileceği ılık bir suya sokuyorum ve 10 dakika bekletiyorum. Eğer ki şu anda çok kolay bir şekilde manikür yapmanızı sağlayacak birçok bakım yağını ve kremini içinde bulunduran böyle manikür eldivenleri çıktı bunun gibi. Açacağım ve bunu da birazdan size göstereceğim. Birçoğunuz belki biliyorsunuz, bu salonlarda bile artık bunlar kullanılmaya başlandı. Çünkü bunlar tek kullanımlık eldivenler içerisinde bir takım kremler ve yumuşatıcı yağlar var. Bunlar sayesinde çok rahat bir şekilde tırnaklarınız yumuşuyor ve manikürünüzü yapabiliyorsunuz. Şimdi 5-10 dakika bekletiyorum. Ben aslında 10 dakika biraz fazla söyledim az önce size. 10 dakika pek bekletmeyi sevmiyorum. Çünkü sebebi ise tırnaklarım fazla yumuşadığı zaman ölü deriyi değil de kendi yumuşayan etlerini de bu sefer alabiliyorum yanlışlıkla pensle. O yüzden de fazla bekletmiyorum. Zaten krem onu yumuşatacak. Bunu suya sokmadan önce de yapabilirsiniz ama ben çok zedelemek istemiyorum. Tırnaklarıma nazik davranmak istediğim için bu hareketi sudan çıktıktan sonra yapıyorum. Yine bu portakal çubuğuyla tırnaklarımın dibindeki deriyi itiyorum. Şimdi normalde itme manikür aslında buraya kadar, bu işleme kadar, yani tırnaklarınızı iterek yapılan manikür ki ben size eğer daha önce hiç manikür yaptırmadıysanız kesmenizi önermiyorum. Kestikçe tırnak dipleriniz sertleşiyor ve daha hızlı maniküre ihtiyaç duyuyor. En güzeli itmek ve tırnak kenarlarınız kurudukça ellerinize tırnak kenarlarına ya da krem sürmek. Çok güzel bakım yağları var. Onlar tırnaklarınızı manikürlü gibi gösteriyor. O yüzden de kesmediyseniz hiç kesmenizi önermiyorum. Şimdi kütikül dedik, iki tane şey var. Şimdi bir tırnağın kenarındaki, şurada resmini belki gösterebilirim bir yerlerde, internetten bulup. Bir böyle tırnağın tırnak derisinin uzantısı olarak, yani etrafındaki derinin uzantısı olarak tırnağın üstünde böyle bir halka gibi olan incecik bir deri var. Bir de tırnağın üzerine yapışmış olan daha da böyle uzayan bir bölüm var. Bunlar ikisi de kütikülün, yani ölü derinin bir parçası. Bunları ikisini birden geriye doğru itiyorum. Bakın krem zaten yumuşattı. Şimdi oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde etler görüyorsunuz muhtemelen çıkmaya başladı. Bu etler çıkmaya başladı. Bunları bir manikür makasıyla şöyle, bu bir et pensi. Normalde ittikten sonra et pensiyle kenarlarına bu ölü derilerle işte onun kökü olan o ince şeridi Tek seferde kesebilirsiniz. Fakat ben bunu kullanmayı sevmiyorum. O yüzden de, çünkü bu yanlışlıkla benim etimi almamı sağlayabiliyor. Ben pensle çok daha iyi kontrol sağlayabiliyorum. O yüzden de pensle yapıyorum. Pensle baş parmağımı, işaret parmağımı pensin altından tutuyorum. Baş parmağı ucunda. Ve parmaklarımı bu şekilde tutarak ben bu şekilde kontrol sağlıyorum. Şunu isterseniz küçük serçe parmağınızı bu araya sıkıştırabilirsiniz. Ama ben bu şekilde zaten oldukça sağlam tutuyorum. Kaldırdığım, ittiğim, gözüme çarpan ölü derileri temizleyeceğim. Ama bunu yapmadan önce elbette ki üstündeki kremi kaldıracağım ki iyice göreyim ve yanlış bir şey yapmayayım diye. Kesmeden itmeli manikür bu kadar. İtiyorsunuz. Bu kenarlarını isterseniz bir kronkla temizleyebilirsiniz. Yani şunlar kronk. Bu yine portakal çubuğu gibi işte itmenizi sağlayan, fakat bu metaller tırnağınıza zarar verebilir. Gerçekten de oldukça sert olabiliyor. Bu hareketle görmüşsünüzdür daha önce de. Çok daha kolay temizlense de tırnağımın üzerindeki tabakanın da sıyrıldığını hissediyorum. Şu ucu da çok rahat bir şekilde bu kenarlardaki etleri kesmenizi sağlıyor. Fakat bunu yaparken de yine tırnağımın üzerindeki derin tabakanın zarar gördüğünü hissediyorum. Bu da yine aynı şekilde. Bunu da etleri kaldırmak için ve kesmek için kullanıyorlar. Fakat ben yine bunları da kullanmayı sevmiyorum. Hakimiyeti zor. Yanlışlıkla etimi kesebilirim. Tırnağıma zarar verebilirim. En güzeli pens. Amerika'dan aldığım çok güzel bir pens aldım fuardan ve eşyalarım arasından çıkmadı. Kim bilir daha neler kaybettim. Neyse. Tırnaklarımızın kenarlarını ittik. Şimdi şeytan tırnağı. Benim şurada bir şeytan tırnağım vardı. Bilerek kesmemiştim. Şu anda yumuşadığı için zannediyorum göremiyoruz. Burada bir yerlerde de var. Şurada da var. Gösterebilirim. Şurada da var. Şeytan tırnağı, şeytan kenarında, oluğunda uzayan böyle sert çıkıntılar. Bunlar yanlış manikürden veya tırnak yemekten veya da yine tırnağın susuz kalmasından dolayı oluşabiliyorlar. O yüzden de bunları çok dikkatli bir şekilde sağa sola takılıp daha çok kötü olmasın, kanamasın diye bir pensle kökünden ya da bir tırnak makasıyla kökünden kesmek gerekiyor. Bakın pensi sıktım ve bıraktım. Kestim. Asla pensle tutup iyice pensi sıkmadan ya da kör bir pensle bu işi yapmayın ve çekmeyin. Çektiğiniz zaman kanatıp iltihap yapabilirsiniz. Eğer iltihaplı bir şeytan tırnağıysa batikon gibi bir antiseptiği üzerine sürüp daha fazla mikrop kapmasını engelleyebilir ve iyileşmesini sağlayabilirsiniz.
Ben mesela küçük parmağıma geldiğim zaman portakal çubuğunu ters çeviriyorum. Çünkü birazcık çok hassas burası ve bu şekilde itmeye izin vermiyor. Daha böyle ince detay çalışabilmek için ters çevirip itiyorum. Evet, burada gördüğünüz şu kenardaki çizgiyi görebiliyorsunuz. Bu çizgi normalde kesmeli manikürde kesilmesi gereken yerler. İtilmesi gereken yerlerde bu tırnağın üzerine yapışan buradaki ince parçalar. Bunları daha sonra pensle temizleyebilirsiniz. İyice itiyorum. Ve tırnağa tabii ki zarar vermiyorum. Buraya gelince çok dikkatli oluyorum ki tırnağım hasar görmesin, tırnak etim ayrılmasın. Şu iki parça, yani iki parça deri, bir tırnağın üstüne yapışanlar, bir de buradaki çizgi kesilmesi gerekenler. Ben dediğim gibi önermiyorum eğer hiç daha önce yapmadıysanız. Ben de son zamanlarda kesmiyorum, artık itiyorum ve buraları yağ sürdüğüm zaman güzel bakım yağları çok bakımlı gözüküyor ve ihtiyaç kalmıyor. Özellikle eğer tırnak etiniz çok inceyse ve çabuk kanıyorsa zaten kesmeli manikürden kesinlikle uzak durun ve sadece bu itme yöntemini yapın. Tırnak etlerimi kesmeden önce kremi iyice temizliyorum ki nerede ne var etlerimi iyice göreyim diye. Zaten şu anda bakın bir yağla o kadar temiz ve güzel gözüküyor ki başka hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Ama şimdi ben size tam manikürü göstereceğim için onu da yapacağım. Et pensiyle normalde tırnağın yüzeyinde, şu kenarlarda bazen işte tırnağın üstünde bu ittiğim etler kalabiliyor. Bu şu an ben güzel temizlemişim ve etrafta artık kalmamış gözüküyor. Pensi bu şekilde tutarak tırnağımın kenarındaki etleri dikkatlice kesiyorum. Ve pensi sıkıyorum. Şu hareketi yani tutup çekmiyorum. Tutup çektiğim zaman eti istemediğim yerlerden çekip koparabilirim. İnanın bana bunu yapabilirim ki yapabiliyorum bazen acele davrandığım zamanlarda. Pensi içeriye doğru bükün. Eğer bu şekilde tutarsanız şu kenarlardaki etlerinizi yolacağınızın garantisini verebilirim size. O yüzden de pensi her zaman şu şekilde biraz daha bileğinizi içeri doğru büküp o şekilde kullanın. Ve sıkın. Körse pensiniz onu manikürcünüze, tanıdığınız bir kuaföre vererek kendi penslerini bileylettikleri zaman siz de bileyletip keskinleştirebilirsiniz. Çelik paslanmaz pens olmalı zaten kullandığınız şey ve onlar tekrar tekrar bileylenebiliyor. Eğer bozmazsanız. Bakın. Şu anda kestiğim parçayı görebiliyorsunuz.
Benim bu pensim de birazcık köreldi. O yüzden yenisini almıştım ve yenisiyle çekeceğim diye çok mutluydum ama maalesef bulamadım. Elimi tekrar ters çeviriyorum ve bu kez yukarıdan yine kenardan ortaya doğru artıkları temizliyorum. Tırnağınız kurumaya başladıkça temizlenmeyen etler ve artıklar kenarlarda gözükecek. İhtiyacınız oldukça tırnak etlerinizi kremle veya kremli kütikül iticiyle, yani portakal çubuğuyla, ki bunları internetten bulabilirsiniz, kuaförünüze sipariş verebilirsiniz ama Google'layın portakal çubuğu diye toplu olarak alabilirsiniz. Çok da pahalı bir şey değil. Yine temizleyebilirsiniz dediğim gibi ya da ihtiyaç duydukça suya sokup çıkarabilirsiniz. Tırnak kenarlarını da aynı şekilde alıyorum. Kesinlikle şu sert bölümleri almıyorum. Çok ihtiyacınız varsa ve nasırlaşmışsa alın onları. Eğer nasırlaşmamışsa, yani onu da çok dikkatli almanızı öneririm. Belki bir törpü daha iyi olabilir, törpü ve krem almaktansa. Çünkü kestikçe sertleşiyor. Orası bir garanti. Becerebilirsem kameraya doğru göstereceğim tekrar nereye aldığımı. Bakın şu ince eti pensle kesiyorum. Bu şekilde. En son tırnaklarınızdaki yağ ya da işte bu kremlerden kurtulmak için bir daha suya daldırıp sonra tekrar bir havluyla tırnaklarınızı silebilirsiniz. Tırnaklarım şu anda oje sürülmeye hazır bir şekilde gerçekten de güzel temizlendi. Şu kenarlarda benim tırnakları daha önce zedelediğim için kalan ve asetonla dahi <laughs> çıkmayan oje kalıntıları var. Onun dışında herhangi bir sorun görmüyorum. Hemen size oje sürmeden önce diğer manikür eldivenlerini göstereceğim ve diğer manikür tekniklerini göstereceğim. Bu Sally Hansen'ın hızlı kütikül, yani ölü deri temizleyicisi. Gerçekten inanılmaz. Sürdüğünüz anda tırnak dibine sürüyorsunuz ve tırnak etlerinizi yani yarım saat suda kalmış kadar yumuşatıyor. Fakat bir dakikadan daha kısa sürede temizleyen, bir dakikadan fazla tutmamanız gerekiyor. Çünkü tırnak etlerinizi sertleştiriyor, bir kimyasal olduğu için olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bir dakikadan daha fazla sürede, yani çok hızlı bir şekilde her bir tırnağınızı sadece yapmanız gerekiyor. Aksi halde mutlaka bir dakikadan fazla bekliyor. Ben bunun birazcık tırnak etlerini sertleştirdiğini düşünüyorum. Yani ben de öyle bir etki verdi ama bazen çok hızlı olduğu için kullanıyorum.
Bir tane daha tırnak bakım yağım var. O daha böyle tırnakları yumuşatıyor. Şu an bunu o diye <laughs> aldım ama bu o değil. Tırnak yumuşatan herhangi bir şey kullanıp yine susuz olarak manikür yapabilirsiniz. Birçok ürün mevcut. Ama işte şu dediğim gibi manikür eldivenleri, işte Pro Nail'im var, bu var. Bir sürü marka çıkardı. Bunları kullanabilirsiniz. Hemen açalım bir tanesini. Bu eldivenleri siz de yapabilirsiniz. Bu eldivenleri içerisine el bakım kremlerinizi, tırnak yumuşatıcılarınızı, çeşitli bakım yağlarını koyarak işte Hindistan cevizi yağı, badem yağı, bir sürü böyle çeşitli bakım yağlarını koyup eldivenlerin ucuna ya da ellerinize direkt sürüp eldivene sokarak yumuşatabilirsiniz. Tırnaklarınızı bu şekilde iyice kremin üste gelmesini sağlayarak böyle hareket ettiriyorsunuz. Yani kremi yediriyorsunuz. Sonra bekletiyorsunuz. Birkaç dakika bekledikten sonra, ki kaç dakikaymış bu bilmiyorum. Yani yumuşadıktan sonra bir 5 dakika sonra şöyle uçlarını delerek ve delemedi. <laughs> Ellerime kadar kaygan. Uçlarını delerek çıkarıyorsunuz. Böylece buralarda kalan kremler hala ellerinizi yumuşatmaya devam ediyor. Sonrasında yine kremi temizleyip işte portakal çubuğuyla itip kremi temizleyip <laughs> yani şu hareketi sonra yapın. Sonra manikürünüze devam edebilirsiniz. Aynı benim gösterdiğim yöntemlere dikkat ederek. Son olarak yine de bir tırnaklarınıza alkol sıkarsanız fena olmaz. Uzun uzun anlatıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Gerçekten bu işi öğrenmek istiyorsanız kurallarına uygun yapmanız çok önemli. Spa manikür istiyorsanız eğer elinize şöyle bir, mesela bu Oriflame'in Swedish Spa ürünü gibi ya da bu Alessandro'nun ürünü gibi peeling yapan bir kremle elinizdeki ölülerden arınabilirsiniz. Bunu evde yapmanız da çok kolay. Yine böyle vazelin ya da işte bakım kreminizin içerisine esmer şeker ya da hiç yoksa beyaz şeker koyup ya da balın içerisine ya da Hindistan cevizi yağı mesela elinize aynı zamanda harika da bakım yapar. Şekeri koyarak ellerinize peeling yapabilirsiniz. Ve daha sonra elinizi durulamayı unutmayın. Şimdi elime bir el kremi sürüyorum. Yine Oriflame'in Swedish Spa'sına. Normalde altına da sürüyorum ama ben şimdi kendi manikürümü kendim yapacağım için çok fazla yağlandırmıyorum. Ve tırnak uçlarımı mutlaka temizlediğime emin oluyorum ki dediğim gibi oje tutunsun. Koyu renk ojeler sürmeden önce tırnağınıza rengini vermesin diye ve zaten normalde de ojeden tırnaklarınızı korumak için bir baz kullanmanızı, baz oje kullanmanızı öneririm. Önce bunu sürün, daha sonrasında ojenizi sürün. Eğer bazınız yoksa kalyon da kullanabilirsiniz bunun için. Ben şimdi bir baz oje sürüyorum hızlıca tek kat.
Sonrasında öncelikle ojemi çalkalıyorum. Ojeyi bu şekilde çalkalıyorum. Böyle değil. Yanlamasına doğru. Ojemi açıyorum. Son zamanlarda sevdiğim Deborah Milano'nun 62 numaralı jel efekt ojesini alıyorum. Ve fırçanın ağzında bir sağa bir sola her iki taraftan da fazlalık gelmesin diye şöyle şöyle ojeyi biraz akıtıyorum. Daha ojeyi önce ortadan başlıyorum. Fırçamı yayarak ortadan bir şerit, sonra kalan ojeyle yine kenara bir ve diğer kenara iki. Yani toplamda 3 vuruşla bitiriyorum. Eğer ucunun sağlam olmasını isterseniz koyu renkli ojelerle şöyle bir ucundan tekrar geçebilirsiniz. Artıkları hemen tırnağınızla veya da şöyle asetona batırılmış bir fırçayla, nail art fırçasıyla ya da herhangi bir ince fırça alabilirsiniz. Sulu boya fırçalarının incelerini asetona batırıp temizleyebilirsiniz. Ya da bu corrector pen, yani düzeltici. Bu Creed Watt'ın Watsons'larda satılıyor. Bunun gibi bir temizleyiciyle temizleyebilirsiniz. Katlar arasında en az 2 dakika bekledikten sonra ikinci katımı sürüyorum. Ojeniz yine 1-2 dakika kuruduktan sonra bu Seche Vite gibi, ben acayip seviyorum bunu. Benim yıllardır, 5-6 senedir en beğendiğim, en iyi parlatan, kurutan ve uzun süre koruyan oje koruyucusu. Bunun gibi parlatıcı ya da oje koruyucuları sürebilirsiniz. Çok uzun zamandır manikürümü kendim yapıyorum. Nadiren böyle vaktim olmadığı zamanlarda ya da kuaföre gitmişken kuaförde yaptırıyorum ya da işte manikürcümde yaptırıyorum. Umarım size faydalı olmuşumdur. Sıkıcı ama eğitici bir <laughs> video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz buradaki abone ol butonuna basarak abone olabilir ve yeni yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu paylaşarak bana destek olabilir ve arkadaşlarınızın da videodan faydalanmasını sağlayabilirsiniz. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Korkuyorum şimdi <laughs> ojeler birbirine değecek diye. Bay bay.